Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Exxen üyeliğimizi nasıl iptal edebiliriz, Exxen hesabımızı nasıl kapatabiliriz, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar ben bir tane Exxen'den spor paket almıştım. Ücretsiz olarak 14 gün ücretsiz. Ben bu 14 gün bitmeden iptal edeceğim ve aylık paket ücretini ödemeyeceğim. Yani arkadaşlar hiçbir ücret ödemeden bu spor paketimi iptal edeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz Exxen üyeliğimizi iptal etmek için hemen Google'a giriş yapıyoruz ve Exxen yazıyoruz. Çünkü arkadaşlar Exxen uygulamasından iptal edilmiyor. Exxen yazdıktan hemen sonra arkadaşlar Google'a bakın Exxen'in resmi sitesi çıkıyor. Exxen'in resmi sitesine basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın hemen en yukarıda üye girişi seçeneğimiz var. Üye girişine basıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda hemen buradan arkadaşlar Exxen e-postamız ile şifremizi yazıp giriş yapa basıyoruz arkadaşlar hemen. Bilgilerimizi girip Exxen'e giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar burada herhangi bir profilimizi seçiyoruz. Profili seçtikten sonra arkadaşlar Exxen hesabımıza giriş yapmış oluyoruz. Hemen burada arkadaşlar sol üst köşede bakın 3 çizgimiz var. Hemen şu sol üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın en alttan 4. sırada hesap ve ayarlar seçeneğimiz var. Hemen hesap ve ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Hesap ve ayarlara bastıktan hemen sonra arkadaşlar burada üyelik bilgilerimiz karşımıza çıkıyor. Ana paketimin hemen en altında abonelik durumu aktif diyor arkadaşlar. Bir de bizim ek paketimiz vardır. Buradan da aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde bakın ek paketin de hemen abonelik durumu aktif diyor arkadaşlar. Bizim burada dikkat etmemiz gereken konu, biz hem ek paketi iptal edeceğiz hem de ana paketi iptal edeceğiz. İkisini ayrı ayrı iptal ediyoruz arkadaşlar. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin, yoksa ücreti keserler bakın arkadaşlar. Hemen ek paketin sağ alt köşesindeki aboneliğimi iptal ete basıyorum. Bastığımda arkadaşlar bakın burada işlemi yapmak için emin misin diyor. Evet'e basıyorum. Evet'e bastıktan sonra Exxen şifremi istiyor hesabı doğrulamak için. Exxen şifremizi girip devam et yapıyoruz. Devam et yaptığımızda arkadaşlar bakın hemen benim ek paketim en altta gözüküyor ve ek paketim şu anda iptal oldu. Ancak arkadaşlar ana paketim hala devam ediyor. Önce ek paketi iptal ediyoruz. Daha sonra ana paketi iptal ediyoruz. Hemen sağ alt köşeden ana paketin altındaki aboneliğimi iptal ete basıyoruz bu sefer. Bunu da iptal ediyoruz arkadaşlar. Evet'e basıyoruz. Evet'e bastığımızda arkadaşlar bakın hem ana paketimiz hem de ek paketimiz iptal edilmiş oldu. Ve arkadaşlar ben bu 14 günün sonuna kadar da Exxen'i izlemeye devam edebileceğim ve herhangi bir ücret ödemeyeceğim arkadaşlar bu ayın 05'ten önce iptal ettiğim için. Siz de bu şekilde arkadaşlar hem ana paketinizi hem ek paketinizi iptal edip arkadaşlar Exxen üyeliğinizi iptal edebilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.